Hello, hello. Ya ben bu oyunda e, gerçekten şu turnuvalara falan katılmak istiyorum ama nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ha. Yani arkadaşlar bu konuda beni bir bilgilendirin ya. Bir yere mi başvuruyoruz? Ne yapıyoruz ya? Kaos, kaos istiyoruz biz. Kaos arkadaş. Gel abi garaja. Customize, custom car. Arabamdan memnunum, memnunum arkadaş. Arabamdan gayet memnunum. Okey. Ya şu oyuna yeni başladık. Allah'ın aş- Allah'ın aşkına yani bazı şeyleri yapıyorum, bazı şeyleri ne yaptığımı bilmeden yapıyorum yani. Yalan yok. Canavar. Ben bununla oynamak istiyorum bu arada. Sarı ve kırmızı. Başla başla. Şey mi arıyorsun sen bana, maç mı arıyorsun? Searching. Hadi bakayım. Şey ya bu. Kıyak ya bu. Kaos. Severiz yani ha. Ha başlıyor. Hadi bakayım. Öncelikle arkadaşlar, rakibi yerle bir etmeyi hedefleyeceğiz. Okey. Oğlum benim sesim oyuna gidiyor galiba. Oh. Ha. Ya. Bu arada ben maviyim. Harbi kaos gibi kaos ha. Devam ki. Şöyle. Turuncular beni turuncu sanıyor galiba. İşin garip kısmı maviler de beni turuncu sanıyor. Ara ara. Bu maç için değil ama az önce başıma geldi, yaşandı. Gol ya bu. Ah, ya.
<clears throat> Ah. Gol bu, gol gol. Salak mısın? Sen nasıl bir salaksın ya? Alo. Adamın golünü çıkarttı ya. Allah Allah. Gol gol. Gol abi gol. Kaçarı yok bundan. Buradan dönmez o. Helal. Helal Simit. Helal kardeşim. Gevrek kardeşim. Yapıştırdı valla. Orta sahada. Ha yok. Korkmuş adamlar. Keyifli maç ya. Şey keyifli gol. Şuradan bir tane yapıştırdım mı gol. Ya var ya girmesen. Ya aptal nerede o ya? Nerede o? Aptal oğlu aptallar ya. Bak. Abi çekil şuradan ya. Bizim adamları gerçekten şuradan uzaklaştırabilirsek galibiyet yakın. Yok mu ya bunun one man squad falan olayı? Aa bak. Ah be. Çekil çekil şuradan çekil. Allah'ın aşkına çekil ya. Ulan ben girdim top girmedi. Hiçbir işe yaramaz. Çok iyi ya. Çekil abi çekil. Çekilin şuradan gerizekalı animo çekil. Ya bak. Ya abi izahı yok. İzahı izahı. Ah be çok erken hızlandım. Geliyor abi geliyor. Geliyor kral geliyor. Ah. Ah ah ah. Hadi bakayım. Gol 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 bu. Aha vuramadım.
Allah kendi kaleme atacağım. Hayır atma. Baba atmam, çekil, korkmayın gençler. Sakin olun.
sixty seconds left on the clock.
O gol. Ya. Direkten mi döndü o? Bu nasıl bir maç? bir sıfır Şampiyonlar Ligi finali mi oynuyoruz arkadaş ya? Eh be kardeşim, marka mısın bu nasıl bir müdahale? Hakan.
thirty seconds left on the clock.
Hayır hayır hayır, sakın ha. <clears throat> Ne? Hayır. <laughs> Allah, gol yediriyorduk. Hayır tamam. Hiç şaka, şakası yok bu oyunun ha. Gol lan. Vur lan. Güzel günler mazide kaldı. Ready. Ready, ready. Nice. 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 Gol. Kaç. Ah be, nasıl sekti lan oradan, helal olsun. Harbi de bize, bizim takımı. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hakan Şükür müsün sen ya? Fenerbahçe böyle bir golü vardı. Kafasına çarpıp girmişti. Aynısı işte bu da, aynısı. Aynısı bu da. İnceyi kes. Yemem. Ya abi önüne baksana. Önüne baksana Kamil, önüne. Tamam tamam o. O Hakan Şükür. Devam et. Tamam ben ederim.
Ah. Gol. <laughs> Oha. Oha. Helal Şumut. Takımın şeyi ya, kurtarıcısı ya. Gol yükümüzü taşıyor. Şikayetçi herif ya. Ama burada çabama sağlık ya. Vallahi çabama sağlık. Müdahale yaptı gol. Gol. Aa! Gol gol. Gol bu gol. Sen kaleye giden topu çıkarttın ha. Şümüt. Küfür etmeyeceğim ya. Küfür etmeyeceğim. Vallahi küfür etmeyeceğim. Geri zekalı çünkü ya. Geri zekalı mısın oğlum? Geri zekalı. Ay be, bu ne? Bu nasıl bir şut ya? Oh! Oh! Abi bu çok kötü oldu ya. Geç geç geç. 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 Ah geç kaldım geç. Gol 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 artık, gol gol, işte bu. İşte bu. O bu nasıl bir karambol ya? <laughs> Güzel. Ha, üç dakikamız var. Gol atarız bunlara. Gol atarız, yemememiz lazım yani sadece. Ah. Şunları toplayayım ben ya. Dur dur abi, tamam. O, o. Var doldu.
Ya bak kendi kalesine atıyordu Kamil ha. Oğlum içine mi doğdu lan? Ah ah! Be! Güzelim golü kaçırdık ya. Oh! Yemem. Nerede? Top nerede? Gol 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 gol. Gol gol. Ah! Abi nasıl ya? Aha. Ya yapma işte ya. Yapma yapma ya. Yapma gözünü seveyim ya. İğrençlikten öleceksiniz. Geri zekalı bıraksana bana. Ya bak var ya. Kör dövüşü olmasa, şurada birazcık bilinçli bir tane daha adam olsa anasını ağlatacağız ortalığını. Ah. Bak herkesin amacı topa gitmek lan. Zaten adam topun peşinde, gerizekalı mısın ya? Ya ben de yemin mahalle maçlarında herkese bağırıp çağırıp hiçbir şey yapamayan adama döndüm ha.
Absolutely magnificent goal!
<laughs> Gerizekalılar. Gol gol gol. Bunun kaçı, bu mümkün değil.
Sensational goal!
thirty seconds left on the clock.
Ay ya. Al al. Al al.
Magnificent goal!
Hadi lan oradan.
And it's back to the garage.
Bravo bravo. Bu ne? Aç aç. Dandik paketten Messi. Jump mı geldi lan bana? Ne geldi anlamadım valla. Evet. Galiba şey geldi. Aynen. Renk verebiliyoruz mu bunu? Çöp. Tamam ya, bu madem çıktı kullanalım. Abi bütün keyfim kaçtı abi ya. Nasıl bir takım olduk az önce biz öyle ya.